Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Blood Money diye bir tane oyuna gireceğiz. Hadi o zaman girelim. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey diyor. Sen böyle hasta olmuşsun. Onun tedavisi için 25 bin dolara ihtiyacın var. Onu da toplarsan topla. Bence toplayamazsın kardeş diyor ve orada bir tane mağaza var diyor. Bir klik 1 dolar. Ben <laughs> telefondan oynuyorum. O yüzden deli gibi tıklayacağım. Şimdi onun bir yerde tıklayarak bir dolar alıyormuşuz. Onu birkaç kere gördüm. Onun için hiç oynamadım.
Hey there, my name is Harvey Harvington, and welcome to my booth.
Oğlum konuşması çok iyiymiş lan.
<laughs> Each time you click me, I'll give you $1.
Tamam.
Sounds like a sweet deal.
Okey.
Here's a little tip before we start.
Şimdi sen bana her tıkladığında ben sana 1 dolar vereceğim diyor.
I always say clicks are like tiny magic spells. The more you believe in them, the more they'll do.
Okey bro. O zaman tıklayalım.
Just keep clicking and see what happens.
He. Okey.
Come on, you can do it. Oh, hey, look! You see the shop button up there? When it starts glowing yellow, that means there's a cool new item to buy.
Yellow böyle olunca arkadaşlar mağaza satın alabilecek bir şey var diyor.
Go check it out, buddy.
İyi tamam. Bu ne lan? Ben reklam atlıyorum, siz bir saniye gibi göreceğiniz zaman ben burada 30 saniye bekleyeceğim. Reklam bitmiş. Bunu konuşana kadar. Evet, ben bir kaplumbağa. Neyse.
<laughs> Stop that! <laughs> Now,
Kaçar kaçar oluyor. Hala biner biner.
wow, you're really getting the hang of this.
Kaça kadarmış? 500. Oha. Seninle işimiz var.
<laughs> That tickles.
Gıdıklanıyorum falan diyor. Tamam.
Oh, you're making my day with these clicks.
Tamam. Ya reklam var. Ben geçiyorum arkadaşlar. Bye. Arkadaşlar 30 saattir izliyorum.
Oh, hey, you got needle. <laughs>
Gözüm koptu. Neyse. Lan hala birer birer. İzlediğim videoda ikişer ikişer oluyordu.
Ouch, okay. It's not exactly tickling anymore, but you're still going strong.
Üçer üçer, onar onar. Neden böyle?
Bu arada adamın konuşma sesi böyle havalı gelir. Bu kaç? 1000 mi 1500 mü lan? Göremiyorum. Neyse bakacağız, göreceğiz.
Wow, you're really pushing through my pain barrier here. <laughs>
Canım gerçekten de acımaya başladı diyor. Okey. <laughs> Biraz sıkıldım.
I admire your dedication. Sure, let's go with that.
Canı acımaya başlamış. Üzgünüm. Bunun adı neydi ya? Aklımın ucunda. Ulan senin adı Harvington gibi bir şeydi. My name is Harvey. Harvey, evet. Üzgünüm abi.
I just remember, I'm in here too. But keep clicking. You're doing great, I think.
Ne dediğini anlamadım. Pek İngilizce bilmiyorum, özür dilerim. Altyazı varsa altyazıdan bakabilirsiniz. Hatta ben altyazı koyarım ya video. Büyük bir ihtimal. Yani editleme programından varsa.
Ow, this isn't really fun anymore. But hey, you're over $1,000 now. That's something to be proud of. I'm just saying, maybe we should take a break and try something else. Like, I don't know, a pillow fight or something less pointy. I guess you're the player, so you call. <laughs> In a way, this is sort of like acupuncture. Really, really painful.
Tam buraya yaz. Konuşmadan. Konuşmadan. Bro, o kadar hızlı tıklıyorum ki. Sadece bak.
It's really getting painful. If you could slow down a bit.
Tamam. Aga hıza bakın.
Your hands must be really tired. How about we try something else? Something less pointy.
Mağazaya bakacağız mıyız?
How much did you say it was for the operation? 25,000? Oh, well, we're almost there.
Onun ihtiyacımız gereken parayı nereden biliyor? Bu eğlenceli bir şeye benziyor. Dünyanın en sıkıcı oyunu. Bu ne? Bu ne Allah rızası için? Diye sesler geliyor oradan. Makas 3000 mi? Oğlum 3000 mi?
That's, oh, you bought a hammer? What? Look, I know it's like have fun with a needle, but let's not go crazy here, okay?
Hi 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 ha. Seni öldüreceğim Harvey. Burada işte sonun gelecek Harvey. Sana ayvayı.
Dur ya, ben bir reklam izleyeceğim. Karşında bir şey veriyormuş. Hadi ben... Arkadaşlar 30 saattir bekliyorum. Yeni oldu. Yeter. Neyse. Siz saniyeler olarak görüyorsunuz ama ben dakikalar, saatler, günler, haftalar, yıl otomatik tıklıyor. Bu kadar mıydı? Dolandırıldım. Ben daha hızlı tıklıyorum oğlum. Ana, dolandırıldım la. Ben 3K'yı nasıl toplayacağım ya?
You don't actually want to, I mean, you would.
Arkadaşlar ben bir 3K'yı toplayıp gelirim. Arkadaşlar bir 1000 olduk. Birin şerefine bir açtım. Neyse kapatıyorum yeri. 2000'de görüşürüz. Normalde 3. Arkadaşlar şu an 2000 diyeyim. Neyse o zaman 3000'de görüşürüz. Arkadaşlar bir 900'e kadar birlikte olalım dedim. Ay 3000'e kadar. Acaba ne olacak? Çok merak ediyorum. Makası hiç görmedim. Ne olacağını da bilmiyorum. 2099.
I can give you a bonus. Yeah. If you don't hit me, I'll double your money. <laughs>
Ne oldu? Dur. Çok merak ettim. Ne oldu? Oğlum bu ne Allah rızası için? Uy bro ya. İşim.
No, you don't want that. You just want to keep hitting me. Oh, God, I can't feel my chest.
Mobilde mi sadece böyle şey oluyor? Arkadaşlar ben bir yer değişikliği yapıp. Arkadaşlar neden diyorsanız da şarjım bitiyor da şarjım edebileceğim bir yere geldim.
What did you just purchase? Scissors? Please, please tell me you're not going to use those on me. That's a big no-no, buddy.
Abi bu nece konuş?
Ah! What the hell? My eye! Oh, God, my
Göz çıkmadı. Ya Allah'ım ya Rabbim. Ekranda gözükmüyor ki oğlum. Ne biçim bir şey ya. Acaba yanlış uygulama mı ekledim?
Vallahi billahi öyle. Ben bir öbür uygulamayı indirip arkadaşlar Blood neydi efektler falan olmadığı için video biraz sıkıcı oldu. O yüzden arkadaşlar oyun oynamayacağız. Bu da sinir olanlar için özür dilerim. O zaman bay bay. Lan kapanmıyor. Lan kapanmıyor. Tıklıyorum kapanmıyor. Lan kapanmıyor, kapanmıyor. Ne yapacağım?